Merhaba.
Selam.
Ve geri döndük. Sadece bizler değil, aslında tüm herkes geri döndü ve sonunda yüz yüze eğitim başladı.
Yuhu. Evet, tüm dünya yani 7'den 70'e.
Aslında tüm dünya geri döndü ama sadece benim için, ben önemli olduğum için her zamanki gibi gene bir bencilliğim devam ediyor.
<chuckles> Her zamanki bencilliğin, evet.
Okula geri döndüm.
Evet.
Gerçekten inanılmaz mutluyum. Arkadaşlarımla çok özlemişim ama büyük bir sorunum var. Odaklanamıyorum.
Evet. Yani çok normal. <chuckles> Normal değil mi yani aslında çok büyük bir değişimden geçtik. Okullarda eve gidiyoruz dedik. Ev sistemine zaten zar zor adapte olduk, alıştık derken hop tekrar eski sisteme. Ama bu bildiğimiz bir sistem. Yani zaten bundan 1,5 sene önce de biz bunları yapıyorduk. O yüzden buna adaptasyon daha kolay olacak. Pandemi sürecinde işte evde olmaya, evde çalışmaya, evde yaşamaya ve o kadar asosyalleşmeye alışmak daha zordu. Şimdi işimiz bir tık daha kolay. Ama yalnız değilsiniz. Tüm dünya bu süreçten geçiyor. Dediğim gibi 7'den 77'ye, ilkokul çağındaki çocuktan tutun da işte sizin yaşlarınıza, hatta daha büyük jenerasyondaki çalışan abilerinize, ablalarınıza kadar herkes evlerden işlere, evlerden okullara döndü. Alışacağız ya yani. Güzel taraflarını göreceğiz, alışacağız.
Ama şimdi şöyle bir şey var Kahin.
Hı.
Evde uzanarak ders dinliyordum. Yemek yiyordum, cips yiyordum falan.
Doğru.
Ama şu anda sana şunu söyleyeyim. Ben o rahatlığı o kadar özledim ki. Ya bu yapamayacağım sanırım ya.
O da doğru. O da doğru. Zaten okullardaki rehber öğretmenlerden ve branş öğretmenlerinden gelen en fazla bu sürece ilişkin olumsuz geri dönüş bu oluyor. Öğrencilerin kuralları biraz tanımaması ve evde alışmış oldukları kuralları okulda da devam ettirmeye çabaları. Yani avantajları, dezavantajları var. Şimdi evde oluyor olmak güzel. Evet, kendi konforumuzdaydık, ev ortamımızdaydık. Belki uzanıyorduk, belki oturuyorduk, istediğimiz saat evin içinde dolanabiliyorduk. Ama asosyaldik. Hocalarımızla göz temasımız yoktu. Çok sıkılıyorduk ve sürekli aslında bir eve kapalı, böyle bir kafesin içinde kalmış bir fare gibiydik. Avantajları vardı ve dezavantajları vardı. Fakat okulda olmanın da bir takım avantajları var. Bir kere arkadaşlarımızla, çok özlediğimiz arkadaşlarımızla beraberiz. Hocalarımız, öğretmenlerimiz her zaman yanımızda. Onlarla göz göze bakarak ders yapabiliyoruz. Bir şey olduğunda hemen soru sorabiliyoruz. Fakat evet, dezavantajı da bu işin nedir? Okul bir sistem ve bir kural istiyor. Yani buna yapabileceğimiz bir şey yok. Sosyal hayat bunu istiyor bu arada. Bunu okula indirgemeyelim. Yani iş hayatı da böyle. Dışarı çıktığınızda sokakta geçireceğiniz sokaktaki hayat tarzında da uymanız gereken bir takım kurallar var. Okulda da bir takım kurallar var. Orası bizim evimiz ve bizim özel hanemiz olmadığı için yapacak bir şey yok. Evet, biraz yan gelip yatmaya, böyle biraz dilediğimiz gibi davranmaya çok alışmış olabiliriz ama okulun bir takım kuralları var. Dediğim gibi avantajları var, dezavantajları var bu işin. Ama bana sorarsanız çok daha fazlasıyla avantajı var. O yüzden biraz kurallara tekrar uymaya, sistemin içinde kalmaya devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Çok mızmızlanmak istemiyorum ama mesela evdeyken işte izlediğim bir videoyu ileri alabiliyordum. Mesela şimdi hocayı ileri alamıyorum ya. Ha, bu çok alıştığım bir şey. Gerçekten bir yerden sonra kopuyorum. Her şey hızlı geçsin istiyorum.
Tamam ama şey yap, evet o hızlı geçmiş, onu isteyebilirsin ama bir kere daha sorabilirsin. Çünkü tamam yani çok dijitalleştiniz gerçekten, sürekli evin içerisinde şu kadarcık ekranlara baka baka ve çok uzun zaman ve sokağa çıkma yasağınız da vardı. Gerçekten insan görmeden arkadaşlarınızla bile belki O ortamlarda yani ekranda yaşadınız, ekranla yaşadınız ama gerçek hayatın bu olmadığını o zaman da biliyorduk. Sadece sisteme biraz ayak uydurmaya çalıştık. O dönem bunu gerektiriyordu, bunları yaptık ama yani hiçbir şey yüz yüze iletişimin, yüz yüze temasın, göz göze bakmanın yerini tutabilir mi? Soruyorum size, tutamaz. Dolayısıyla gideceksin, öğretmenine soracaksın. Anlamadıysan bir daha soracaksın. Arkadaşından not isteme özgürlüğün var ya, bunu sen ne yaptın diye konuşabilirsin. Gidip ne bileyim kütüphanede ders çalışabilirsin. Şu anda da aslında sınırsız kaynağınız var fakat sistemi değişti, şekli değişti. O zaman da adapte olduk. Tekrar buna da adapte olacağız. Okey, sakin. Gerek yok yani, fazla kaygılıyız sanki gibi düşündüm.
Son olarak da şunu sormak istiyorum sana. Bu videonun son sorusu. Ben maskeden çok bunaldım. Gerçekten böyle.
Allah Allah, ben bayılıyorum.
Ya, seni hiç maskeli görmedik.
<laughs>
Neyse. <laughs> Ama gerçekten çok bunaldım. Yani derste böyle çıkartıp atasım geliyor. Ne bileyim, bu bahane mi ama gene ben çalışmamak için bir neden mi arıyorum kendime bilmiyorum da.
Çok güzel, o kadar güzel <laughs> söyledin ki bunu size söyleyecek gerçekten bir lafım yok. Biraz bardağın dolu tarafından bakalım yani lütfen. Bu kaygınızı anlıyorum, bu her şeyden bıkma halinizi anlıyorum. Bu her şeyin böyle sadece sizin başınıza geliyormuş hissinizi de çok iyi anlayabiliyorum. Ama bu maskeyi de tüm dünya takıyor ve tek değilsiniz ve bu bir süreç ve belki de 2 yıl, belki de 5 yıl. Belki hayatımızın sonuna kadar toplu taşımalarda ya da vesaire havaalanlarında belki hala bile kullanıyor olacağız. Lütfen bardağın dolu tarafından bakalım. Evet, okula döndük, arkadaşlarımıza kavuştuk. Evet, evimizin konforu yok, okey ama işte okulumuzdaki arkadaşlarımız, sosyal çevremize de geri dönebildik. Hafta sonları dışarı çıkabiliyoruz. Maske takıyoruz ama bu kadar sosyalleşmeye, bu hayata tekrar varmış gibi hissetmek için hani bir maske çok büyük bir kriter midir? Bence değildir. Lütfen bardağın dolu tarafına bakın. Hep söylüyorum, buradan sizi beyninizin olumsuz cümlelerin yemesine lütfen lütfen izin vermeyin. Bu beyin kontrolü sizin yönetiminizde. Lütfen iyi tarafı, ihtiyacınız olan, görmeniz gereken tarafa doğru gidip sizi aşağı çekecek şeylerden uzak durun. Bu bir psikolojik savaş, hayatın her tarafında, her sürecinde olduğu gibi bu geçtiğimiz aşamalar. Bu savaştan güçlü çıkmak da sizin psikolojinizin sağlamlığına bağlı. Lütfen biraz sağlam psikolojide olmak için gayret edin.
Kahin, hop, 1, 2, 3, çat.
Dalga geçme.
Kahin. 1.
Hello. Ne diyecektin?
Tamam, şimdi giriyorum ben. Yok, bir şey yok, tamam.
Orayı keseriz.
Bir şey mesela, bir şey yiyemiyorum yemek yerken. Yemek yerken mi? <laughs> Yemek yerken bir şey, hep yemek yeme yani.
Çok konuşuyorum ya.
Tamam, iptal et.